Dizi mi? Sana bir Netflix dizisi vereyim de kardeşine teşekkür et. Into the Night. İzle, beni arayacaksın, teşekkür edeceksin. Netflix'ten mi? Sana bir dizi vereceğim var ya. Bana 24 saat dua edeceksin. Diyeceksin ki Allah'ım bu çocuğun ayağına taş değdirme yani. Hayır duası edeceksin bana. Yaz Yakamoz 245. Seyret bunu. Seyret bana alo de. Vallahi sana Netflix komedi dizisi Brooklyn Nine-Nine izledin mi? Brooklyn Nine-Nine. İzle. İzle, kafayı yiyeceksin, diyeceksin ki sen virtüözmüşsün. Sen kralsın, sen adamsın. Böyle bir dizi yok. Bilal'e teşekkür edersin bana. Amerikan kafalarını seviyorsan sana bir dizi söyleyeceğim var ya. Bana diyeceksin ki sen dizi gurmesisin. Yani dizi gurmesi diye hashtag açacaksın yani, anladın mı? Diyeceksin ki bu adam nerede, ben neredeyim? Seinfeld. Yaz bunu kenara, Seinfeld. İzleyecek bir şey kalmadı mı? Oğlum var ya, abin sana şimdi bir dizi verecek. Manyağa döneceksin. Hastası olacaksın. Bir gecede bitirirsin bütün sezonları. Bayılacaksın var ya. Kölem köpeğim olacaksın ya. Attığım lokmayla doyacaksın. Tabii tabii, o kadar o kadar o kadar o kadar.